Bizler sizlerden memnunuz. Umarım sizler de bizden, yönetimden ve personelden memnunsunuzdur. Yine hep birlikte çalışmamız için kooperatifimizi şeffaf, kaliteli hizmet etmeye devam etmek için oylarınıza talibiz. Bizi kırmayıp işini gücünü bırakıp desteklemeye, desteklemeye gelen herkese ayrı ayrı teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Umarım herkes için hayırlara vesile olur.
Kayıt alıyorsunuz. Lütfen o kayıtlar lazım. O kayıtları tek tek hepsini alın.
Evet, Refik Pehlivan Yunus Emre Esnaf Kefalet Kooperatifi seçimlerinde ezici bir çoğunlukla yeniden başkanlığa seçilmiştir. Kendisini Eskişehir Lokantacısı olarak tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.